Hafıza teknikleriyle Alel Ebvâb türü eserler. Burada Ali Bey görüyoruz. Ali Bey evin babasıdır. Babalar ne yapar? Evin her türlü konusunu dinler. İşte buradan Ali Baba'dan Alel Ebvâb yani konular esas alınarak oluşturulan eserleri aklımıza getireceğiz. Evin küçük çocuklarından birisi kamuflajla geziyor ve diyor ki şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bu sözden, vatan sözünden Muvatta aklımıza gelecek. Yani belli bir bölgedeki hadisler esas alınarak oluşturulan eserler. Evin öbür köşesinde anne yemek yapıyor, mıhlama yapıyor. Kaşarlı peyniri de koymuş, sündüre sündüre mıhlamasını yapıyor. Bu sündürme işinden sünen aklımıza gelecek. Peki sünen türü eserler neydi? İçerisinde fıkhi hadisleri esas alıyordu. Bizler derinlemesine uzatarak bir konuyu çalıştığımızda fıkıh yapmış oluyoruz. İşte bu sündürmeden de fıkıh konularını içeren sünen aklımıza gelecek. Yine annelerin derecesi yüksektir. Rafa'a fiilinden oluşan merfu kelimesini görüyoruz burada. Sünenlerin merfu hadisleri içerdiğini unutmayacağız. Evin bir köşesinde de sınıf açılmış. Bu sınıftan musannef aklımıza gelecek. İçerisinde ne var? Merfu, mevkuf ve maktu öğrenciler var. Derecesi yüksek olan merfu öğrenci var. Her türlü konuya vakıf olan mevkuf öğrenci var. Onlara tabi olan maktu öğrenci var. Burada da Buhara Camii görüyoruz. Her türlü konu işleniyor. Yani her türlü cemaat var. Her türlü konu esas alınıyor. Buhari'nin camisinde buradan öğrenmiş.